Herkese merhaba. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün altı Temmuz iki bin yirmi beş. Ee, burada bala çalışan bir arım oğula niyet etmişti. Bölmüştüm. Ee, şu an zaten bal akımı bitti. Balımızı sağdık çok şükür. O işleri bitirdik. Bugün katlara vermiş olduğum, yalatmak üzere vermiş olduğum petekleri aldım. Şimdi bu bölme kovanı kontrol edeceğim. Yüzük yapmıştı. on beş gün falan oldu. Hatta geçti bile, tam tarihini hatırlamıyorum ama şimdi bir kontrol edeceğiz. Ana arısı doğmuş mu? Evet, dört çıta olarak bölmüşüz. Bakacağız ana arı doğmuş mu? Kovan ne durumda? iki üç tane yüzük vardı. Bakacağız ana arısı doğdu mu, çitleşti mi, yavruya geçti mi? Duvar çıtası. Arı sakin. Ana arısı var gibi. Yani çok aşırı saldırganlığı yok. Bal sağım işimiz bitti. Çukurova'da artık hiçbir şey yok. Yani kurudu artık, bir şey geldiği yok. Evet, ana arı burada. Doğmuş, çitleşmiş. Şurada arkadaşlar demirin ucunda geziyor. Yumurtaya da geçmiş galiba gibi gözüküyor. Yani çitleşmiş galiba. Yumurta görebiliyor muyuz? Yumurta göremedim ama belki de çitleşecektir. Ana arıyı gördük. iki bin yirmi beş anası. Mavi kalem alıp bunları boyamam gerekiyor. Yumurta göremedim burada. Ana arı burada. Tarafı geçti. İşte burada. Biraz küçük duruyor herhalde, çitleşmemiş tahminimce. Çitleşmiş gibi gördüm ama yumurta yok. Dört çıta. Evet, yumurta henüz yok. Yok, daha yumurtaya geçmemiş. Çitleşecek. Bugün yarın çitleşir bugünlerde. Bu da duvar çıtası.
Evet, bunları besleyeceğiz. Çünkü stok durumu hiç yok. Sıfır yani, hafif açık nektarları var. Bir iki çıtasında hafif kemeri var. Bunları besleyeceğiz. Şurubumuzu vereceğiz. Artık bal işimiz bitti. Kışa hazırlayacağız arıları. Evet. Ana arımız doğmuş. Henüz çitleşmemiş. Çünkü yumurta göremedim. Bir daha bakacağım detaylı ama yumurta yok gibi duruyor. Evet, yumurta yok. Henüz yumurta yok. Çitleşecektir. Yumurtaya da geçecektir. Bir kovanım daha var. O bölme değil. Onun ana arısını aldım. Katlı bir kovan. Yine bala çalışan bir kovanın ana arısı ölmüştü. Anasız kalmıştı yani. Yüzük yapmışlardı. Yüzükleri bozdum. Onu da ona verdim. Onlar da yüzük yapmıştır. Şimdi geçen hafta pazartesi yapmıştım. Bir hafta oldu. Evet. Durum bu arkadaşlar. Şimdi bunu kapatalım. Bölme kovanın durumu bu. Hava çok sıcak. Kamera donuyor. Telefon. Daha önce de çektim video. Denedim. Donuyor. Öndeki kovanlarımız katlıydı. Şimdi peteklerin hepsini aldım. Katları almadım. Burası sıcak. Üstten biraz hava boşluğu olsun dedim. Propolis tuzağı var zaten onda. Burada da iki bin yirmi beş bölmeleri var. En baştaki kovan da ana arısını aldığım kovan. Evet, durum bu. Burada da bir tabut kovanımız var. Şöyle göstereyim. Sıcak. Evet arkadaşlar, hepinize sıcak bir Adana gününden bol bereketli sezon diliyorum. Ülkemizde büyük yangınlar var. Bizim bölgemiz orman bölgesi değil ama yine de dikkat ediyoruz. Körüğümüzü suyla söndürüyoruz. Körük yakmasak da olur ama bazen yakmak gerekiyor. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Herkese Adana'dan sevgiler, saygılar.